Cihangir teyzen sana ne almış? Cihangir bakayım bakalım. Ay ne kadar güzel bir araba.
Elinizde kumanda var.
İnanmıyorum. Çok güzel bir araba ya.
O kumandanın ikisi de ayrısını çalıştırmıyor.
Ay, ay Miraç'ınki de git. Ay nasıl çıkaracaksınız onu aşağıdan? Nasıl çıkacak? Ay çıkaramazsınız ki. Aa çıktı. Öbürü diğeri.
Diyor, oha oha.
Ama kavga etmeyin sakın, tamam mı? Şş, çocuklar nerede ya? Bakayım bakalım. Aa yok yok, onlar nerede? Ay arabalara gitti, baksanız bir. Arabaları gitti bunların ya.
Diyor ben kumanda benim o.
Kayboldu arabaları. Bunlar arabaları arıyorlar hayatım.
Durun.
Bir bak bakalım.
Durun. Geri getir.
Bir bak bakalım.
Kimin acaba?
Nerede bakalım arabalar? Bulabiliyor muyuz? Aha buldu. Bir tanesi çıktı.
Hadi.
Diğeri?
Aa bu benim.
Tamam.
Diğeri iki taneydi. Ha ikisi de çıkmış.
Tamam.
Ha ikisi de. Hadi sürün bakalım.
İleri bas.
Hadi sürün.
Onu çalıştırıyor, kumandanı çalıştırıyor.
Sürün bakalım, hadi bakalım. Cihangir hadi hadi hadi, evet evet, hadi yarışın bakalım. Kim yarış? Ay kim yenecek? Hadi bakalım, yenin bakalım hadi. Oo! Ama yarış yapın. Bir dakika yarış yapın. Yan yana koyun onları.
Aa bu benim.
Ya bak Miraç mı yenecek, Cihangir mi yenecek?
Benim bu.
Yan yana bir koyun bakalım arabaları. Hadi koyun bir arabaları yan yana. Kim? Bence Miraç yenecek.
Ya bu senin.
Hadi. Ay, hep karıştırıyorsunuz siz de ya arabaları. Bir yan yana koyun bakalım arabaları. Aşkım bir koysana yan yana şunları.
Bu benim. Bu benim.
Bir yarıştıralım arabaları. Koyun bakalım. Koyun bakalım yan yana.
Karışsın ya, ne fark eder? İkisi de aynı. Gel.
Karıştı ne oldu?
Sen de. Dur.
Ha bu
İki.
Heh.
benim.
Tamam böyle geçin ikiniz de.
He?
Heh.
Dur bas bir.
Hadi bakalım. Şimdi yarış yapacaksınız.
Beraber basın. Tersi babacığım. Bak şuna basacağım.
Oğlum ters, kim ters sürüyor?
Şuna dur.
Tersine. Cihangir gidiyor tersine. Millet gider düzüne, o gidiyor Mersin'e.
Aa benim nerede?
Gitmiyor.
Hadi. Hadi sürün. Başlatıyorum. Bir.
Bunun şarjı bitti herhalde.
Sen çekmiyor muydun sabahtan beri?
Çekiyorum. Cihangir yarışıyoruz. Cihangir'le Emirhan yarışıyor. Bakalım. Ay Emirhan demişim.
Diyor bu senin, bu senin.
Hadi bakalım.
Hayır o benim o.
Oğlum ne yap? Kavga etmeyin çocuğum. Tamam kavga etmeyin. Niye kavga ediyorsunuz? Etmeyin kavga.
Dostum gel.
Hadi bakalım. Ay bu kadar bu kalabalıkta da nasıl süreceksiniz bilmiyorum ya.
Ya o benim kumandam.
Biraz sessizlik, sessizlik. Hadi yarışın.
İyi yapmışsın hadi.
Hadi 1, 2, 3.
Tövbe yarabbim.
Allah'ım bak bu da yine oğlum tersine gitme, düzüne gitsene. Dur. Düzüne git, düzüne.
Olsun bir şey olunca bir şey yapmazlar herhalde.
Arabada bir parça yok mu?
Tersine gidiyor. Cihangir tersine değil, düzüne gideceksin oğlum.
Oraya da bir tane koymadım herhalde ya.
Aa, bunlar beni hiç dinlemiyorlar ki ya. Bir beni dinler misiniz? Yarışıyor bak.
Buradan bir başlıyor. Ta mutfağa kadar.
Geçen o beyazı açtı aydınlık.
Kazanana kocaman bir tane sürpriz yumurta. Öf ya tamam. Aşkım bir bakar mısın? Süremiyormuş. Bir bak süremiyormuş.
Televizyonu yaptıracağım ya bu hafta.
Murat.
Önümüzdeki hafta.
Hadi bakalım Murat. Bir bak süremiyor.
Yaptın.
Hadi bakalım.
Ne kadar masrafı?
Evet. Hadi gidiyoruz.
12 falan.
Ama bir yarışın göreyim bakalım. Yarışın bir. Oğlum yarışsanız.
Ama ayakkabılar bence daha mantıklı ya.
13 milyon
Senin araban nerede Miraç?
Ha.
Yanımda.
E sürseneniz hadi.
Neriman.
Benimkisinin şarjı bitti.
13 milyon olmuş insan.
Şarjım bitti. O zaman yarışamazsınız siz.
Hepsi aynı değil ama mesela bu daha pahalı.
Cihangir buraya doğru sür. Bakayım senin arabana çok güzelmiş Cihangir.
Neriman'ın
Bir arabana bakabilir miyim? Bir bakayım.
Yok.
Ya bir bakayım ya. Cihangir bir bakayım bir.
Plak mı?
Cihangir bir bakabilir miyim arabana? Ya Cihangir kaçma gel buraya bir bakayım arabana. Ya arabana bakacağım bir nasıl bir şey mi? Ay ay ayağımı ezdin ya. Ayağımı ezdin Cihangir.
12 13 milyon.
Bakayım kaç model arabaymış o ya. Bakalım kaç mı? Spor kaç? Spor araba kaç model?
Ne?
Bu o zaman tutmaz ama ya.
Aa bakalım bakalım.
Bu sefer demiş
Evet. Hadi bakalım. Ayak ayak olan nasıl gidiyorlar? Dik oğlum dik gidiyor.
O her türlü gönderir.
Hadi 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 hadi. Ay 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 bu beni ezecek. Ay bu beni ezecek. Cihangir ezecek beni bu ya. Ay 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 bu ne böyle dönüyor ya bu. Ay kaza yaptık. İnanmıyorum. Bakalım yaralı var mı? Araba kaza yaptı.
Atmaya gerek yok. Bak böyle
Yaralı var mı bakalım.
Ne diyeceğim ben?
Hadi bakalım.
bunu öyle baba.
Arka sesler de efsane. Dups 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 dups. Cihangir.
Kalmış.
Bakalım.
Sen diyor hiç bir şey.
Aa yine küstürdün Cihangir'i.
Ya.
Miraç niye küsüyor? Versene oğlum.
Ben yanında ben
Aynen şişe yanında kalsın.
Tamam.
Burada şey yap.
Yudum yudum diyorum ya.
Ne yok?
Yudum yudum ıslat yani.
Onun değil. Bunun şarjı.
Ha.
Bunun.
Gitsin arada.
Cihangir senin ayrıca tişörtün nerede?
Bu börekler tuzlu kalmış.
Tişörtünü giyer misin Cihangir?
He.
Çıkardı.
Şu tişörtünü giyer misin? Babası şu tişörtünü giydir Cihangir'in.
Gel. Allah.
Giydir şu tişörtünü. Aa.
Cihangir gel tişörtünü giyelim.
Aa, seni ay bak kırma. Hayır atma onu. Atma. Teyzen yeni almış daha onu. Allah Allah. Hemen atıyor.
Benim.
Evet.
Alacağım elini oynayarak.
Benim.
Bir ton, bir ton arabası var onun.
Ay. Allah'ım ya Rabbim ya.
Gel.
Bu senin.
Giy tişörtünü giy. Tamam ağlama ağlama tamam.
Ne güzel almış benim oğlum.
Ağlamayın tamam. Niye ağlıyor şimdi bu? Cihangir neden ağlıyorsun?
Ha, ben tişörtü giydirdim diye aldı zannettim.
Hayır ya giydirsene hayatım tekrardan.
Gel.
Allah Allah. Ha? Şey dışarıda falan hep böyle geziyor.
Kaynıyor şeyden değil mi?
Çıplak geziyor.
Nerede?
İçi yanıyor benim oğlumun.
Gel bu.
Soda getirin hazmedemeyenlere soda. <laughs> Hadi babası.
Gel dur.
Attı vallahi kırdı.
Gerçekten mi kırdı mı?
Ne bileyim ben attı.
Yok kırmadı ya.
Aa, bakalım.
Bu şarjı bitik olan herhalde ya.
Ay teyze sana kaç bin lira vermiş.
Miraç değiştirdin mi?
Yo bu benim.
Ay inanmıyorum.
Aa oğlum ne güzelmiş.
Aa kırdı.
Bunun da şarjı
Ay
Ne güzelmiş.
bitik herhalde. O gidiyor mu?
anneannesi kaç bin lira vermiş.
Koy bir yere. Yere koy be.
Ay süper süper
Gidiyor.
Ay.
olmuş. Anneannesi yesin.
Bunu da kırarlar yani ya.
Anneannesi yesin. Ah! Ağzını yerim senin oğlum.
Ay. Aa Cihangir.
Atma kırıyor bak bak Miraç kırıyor mu?
Atma diyorum sana ya.
Miraç kırıyor mu?
Allah bak.
Miraç kırmıyor oğlum bak Miraç kırmıyor.
Yok yok buna çelik alacaksın.
Bak.
Çelik anca dayanır buna.
Aha aha hiç. Ay babası
Çelik alacaksın ya.
Bu kumanda onu çalıştırıyor.
babası.
Çelik çelik.
Ha, bu bunu.
Niye küstün oğlum? Tamam.
Yo, iki kumanda da çalıştırıyor.
İki kumanda mı çalıştırıyor? O zaman ikisi aynı olduğu için ikisi aynı çalıştırıyor.
He, bak sen bas. Çalışıyor. Bırak, bırak, bırak.
Evet, ikisi aynı olduğu için.
Ben basıyorum gene çalışıyor.
Aa, benimkisi çalışıyor. O benim kumanda.
Ay ay ay, ayağımı ezdi ya bu. Ay ay.
Al.
Ayaklarımı eziyor. Ben kaçayım şöyle.
Tamam, bismillahirrahmanirrahim.
Ay ay ay. Ay evet, çok güzel sürüyor Cihangir.
Aferin, aferin Cihangir'e.
Aferin sana Cihangir.
Ay ay. Vay.
Bravo sana Cihangir.
Aferin Cihangir'e.
Ya benim
<laughs> Bu yan mı geliyor ya?
Hadi bir yarışın.
Allah, Allah yarabbim.
Biraz sürücü şarjı bitmiş, şarjı değil.
Bir yarışın, bir yarışın bakalım.
Şarjı takalım onun biraz.
Nereye koyuyoruz?
Şarjı takın, şarjı bitmiş onun.
Açalım şarjı takalım.
Koy. <laughs>
Ya biz bunları buradan alalım, bebeleri piste gidelim. Bebeleri pistten alalım, alalım.
Hazır ben babam bize Murat,
Haydi.
Dayı bıraksana.
Murat, Murat,
Hadi. Barbie.
He mi?
Murat, babam bize Libya'dan tank getirmişti.
Aa, dayısı aldı ya.
Bir de taksi getirmişti.
Ay, heh, öptü. Heh.
He.
Bahtiyar'la bölüşemiyorduk onları.
Dayısı. Heh, bırak diye, sırf bırak diye öptü. Ha. Yoksa öpmeyi sevmiyor Cihangir. <laughs> Öptü mü yine?
Aa, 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 bu ne ya? Bu ne ya?
Ha.
Ay, ay, ay gitti.
O zaman dayıma kanı kaynamış.
Anam, beni düzleyecek bu araba.
Normalde hiç yaklaşmaz.
Ay beni düzleyecek bu araba.
Cihangir, dayı nerede dayı? Cihangir dayın nerede?
Dayısı oradaymış. Ah! Anam!
Hadi bakalım.
Geldi lan!
Hadi bakalım. Evet. Ay ay, bu benim ayağımı eziyor ya. Ayağımı kırdı Cihangir.
Yan yan gidiyor, yan yan gidiyor.
Ay bu benim ayağımı ezdi ya. Of Cihangir, ayağımı eziyorsun benim.
Yan yan gidiyor, yan yan gidiyor, yan yan gidiyor.
Allah Allah. Ayağım ezildi ya hep. Allah Allah.
Yan yan gidiyor, yan yan.
Haydi sürelim. Haydi Cihangir. Evet Cihangir. Hadi bakalım, vurma oraları. Ay, her yeri kırdı bu arabayla ya. Bu arabayla sen her yeri kırdın Cihangir ya. Hadi bakalım.
O ne ters kullanıyor be.
Evet. Ooo, kaza yapıyor Cihangir.
Kaza yapıyor.
Pasa kaza yaptı. Ay ay, ayağıma doğru geliyor bu ya. Benim ayağıma doğru geliyor Cihangir. Ay benim ayağım acıdı. <laughs> Ayağım acıdı. İnanmıyorum. Hadi sür. Sür bakalım. Evet. Hadi bakalım gidiyoruz. Hazır mısın? Anneyi gezdir arabanla hadi. Cihangir. Anneni gez. Ulan yan yan gitti. Koltuğun altına gitti gene. Al bakayım onu. Al Cihangir. Nasıl alacağız şimdi biz onun oraya gitti?
He, çalıştırıyor, ben de bilmiyorum.
Nasıl? Nasıl alacağız şimdi? Al bakayım onu.
Kumandayla ara.
Al bakalım nasıl alacağız?
Cio kumandayı ver.
Hadi bakalım.
Ver alayım alayım.
Heh.
Ne?
Hadi bakalım. Miraç alacakmış. Kankisi Miraç.
Ne diyor?
Hadi ha. Bir dakika dur.
Çalıştıramadım.
Hadi bakalım. Aa, kim alacak?
Sürme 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 sürme.
Kim alacak onu?
Sürme.
Alana benden sürpriz yumurta.
Aa.
Cihangir evet hadi ya. Yarışamıyorsunuz bir türlü ya. Hadi ya. Cihangir. Şeyle atma lan, kumandayla sür. Sür kumandayla. Hadi bakalım. Tekme atma oğlum. Ay ay ay, ben de düşeceğim. Ay trafik kazası. <laughs> Trafik kazası yaptık.